Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Kur'an dostları, yeni bir konuyla karşınızdayız. Uzatma harfleri. Bu ana kadar harfleri ve kelimeleri okurken uzatmadan okuduk. Özellikle de uzatmamaya gayret ettik. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de okuyacağımız kelimeleri uzatan üç tane harf vardır. Daha doğrusu şöyle diyelim. Üç hareke var ses veren ve bu harekelere göre de bunlara uygun olan üç tane harf var. Her bir harekemize uygun olan birer harf. Mesela üstün harekesi ne sesi veriyordu? E ya da kalın harflere geldiğinde de A sesi veriyordu. A, E, A. Üstün harekesini uzatan bir harekesiz elif olmalı. Başka bir harf olmaz. Bunu ezberlememiz lazım. Üstün harekesini uzatan elif vardır. E vardır. Yani bu neyi sağlar? Mesela şuradan örnek verelim. K olarak ezberlemiştik biz bunu. Eğer bu hareketsiz E harfi gelirse K şeklinde uzatacağız. K şeklinde değil de K. E ile A arası ince harflerde. Kalın harflerde de direkt A diye uzatarak ses veriyoruz. Bu K ince harftir. Bu da kalın harftir. K şeklinde. Evet, örneklerine gelecek olursak Z normalde. Ama uzatma harfi gelmiş. Herhangi bir harekesi de yok. O zaman Z harfini uzatması gerekiyor. Üstün harekeli olan Z harfini şöyle uzatması gerekiyor. Z, D. Bakın bunda uzatma harfi olmadığı için bunu uzatmadım. Ama bunda uzatma harfi var. Dolayısıyla uzatıyorum. Z, D. Diğer kelimemize geçelim. K, L. K, L. Evet. Kırmızılar varken işimiz kolaydı. Şimdi kırmızıları da çıkaralım. E harekesi var. K, D. Neden K dedik? K'nin hemen yanı başında hareketsiz bir tane elif var. E'yi üstün harekesini uzatan bir hareketsiz elif. E, K, D. E, K, D.
Eb, sa, ru. Eb, sa, ru. İkişer kere okuyalım kelimeleri. T, B, R, K. Uzatma harflerini görür görmez E'den E ile A arası olan bir e, okuma şekline dönüştürmemiz lazım. T, B, R, K değil. T, B, R, K. Evet. Üst üste gelmiş iki harf var. Üsttekini okuyoruz. Gerçi altındaki de aynı harften ama üsttekini okuyoruz. İlk harekeyi üsttekine veriyoruz. M. Ve bu M harfi var. Bir tane daha var yanında. Onun da üstün harekesi var ama bir de uzatma harfi var. M, Ma, T. M, Ma, T. Evet. Şöyle sağlama yapabiliriz. bir, iki, üç, dört tane harf var. Ama bir, iki, üç tane de hareke var. O zaman harekesi olan harfleri okuyabileceğimize göre okunmayacak olan harf ya uzatma harfidir ya da hiçbir şekilde dikkate alınmayacak bir harftir. Herhangi bir etkisi olmayan bir harftir. Burada üstün harekesini uzatan elif var. Burada da anlattığı gibi. Evet, uzunca bir kelime. K, teb, na, ha. K, teb, na, ha. Bunları uzatmadık. Niye? Çünkü bunların uzatma harfleri yok. Harekesi var ama uzatma harfi yok. N ile H'yi uzattık. M, Ta, B. M, Ta, B. B'yi özellikle kısa tutuyorum. Niye? Bunlarla karışmasın diye. Şöyle de okuyabiliriz dilimize kolay geliyor diye. M, Ta, B. O zaman uzatmış oluyorum. Ama uzatma harfi yok. Uzatmamam gerek. M, Ta, B. Evet. Lam elifi demiştim. Daha önceden işleriz sonradan görürüz diye karşımıza çıkmış oldu. La, havle. La, havle.
İ, Z, H, L. İ, Z, H, L. Burada da lam elif var. Lam elifin E'si hareketsiz olduğu için lamı uzatmış oluyor. F, La, Sad, D, K. F, La, Sad, D, K. Si, Ra, Ta. Si, Ra, Ta. Evet, üstün harekesini uzatan hareketsiz eliftir. Peki esre harekesini uzatan nedir? Hareketsiz y'dir. Hareketsiz y. Esre harekesi eğer uzayacaksa şu şekilde dik esre olarak da kullanılabilir. Kullanmamak tercihi de olabilir ama şöyle genelde Kur'an-ı Kerim'lerde bunları görürsünüz. Altta ise uzatıyoruz. Neye uzatıyoruz? Esre olarak uzatıyoruz. Yani i şeklinde uzatıyoruz. Örneğe geçelim. Di, nü. Di, nü. Gıyle. Gıyle. Ü. Ci, bu. Ü. Ci, bu. Elle, zi. Elle, zi. E, ba, bi, le. E, ba, bi, le. Muq, muq, ni, i. Muq, ni, i. Evet, şimdi harfleri saysak kaç tane çıkar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harf var. Peki kaç hareke var? bir, iki, üç, dört tane. O zaman iki harekeyi, iki harfi hareketsiz olduğu için okumamam gerekiyor. Ne yapacağız? Şöyle diyeceğiz. Demek ki iki tane harf uzatma harfidir. Bakalım sağlamasını yapalım. Mü, ni dedik. Y bunu uzattı. Sonra sıradakine geçtim. Bi, ne. Mü, ni, bi, ne.
Y, T, Ru. Y, T, Ru. Fi, C, D, H. Fi, C, D, H. Bu da esreli ama uzatmadım. Çünkü uzatma harfi yok. Esrenin uzatma harfi hareketsiz Y'dir. Sa, la, ti. Sa, la, ti. Şimdi bir sure başımız değil mi? Kureyş suresi. Li, i, la, fi. Li, i, la, fi. İşte lam elifte lam ve elife de ikisine de hareke verirsek işte böyle okunur. Li, i, la, fi. Yü, ri, dü. Yü, ri, dü. Peki esre harekesinin uzatma harfi hareketsiz y ise ötreninki nedir? Hareketsiz vav'dır. Tekrar edelim. Üstün hareketsiz elif idi. Esre hareketsiz y idi uzatma harfi ve ötreninki de hareketsiz vav. Biz V diye ezberledik. Hareketsiz V de diyebiliriz. Vav da diyebiliriz. Evet. Bu da kalın harfleri olduğu gibi U şekline dönüştürür. İnce harfleri de U ile Ü arasına çevirir. Q, K'ye geldi, V geldi. Zaten otomatik olarak dudaklarımızı uzattığımız için V harfini görünce de zaten otomatik olarak uzattığımız için hiç de zorlanmayacağız demektir. Q, Q. Örneklere geçiyorum. Du, ne. Du, ne. Kalın harf tu, ra. Tu, ra. E, U, Z. E, U, Z. Y, Q, N. Y, Q, N. Şimdi Ötrenin uzatma harfi esrenin uzatma harfiyle beraber. Yu, hi, yu, hi. Fe, ku, la. Fe, ku, la. Ye, tu, bu, ne. Ye, tu, bu, ne. Müs. Burada işler karışacak gibi. Nasıl yapıyoruz? Üsttekini önce okuyoruz. Harekeleri de sayıyoruz. bir, iki, üç harf. bir, iki, üçüncü hareke nerede? Esre. O zaman üçüncü harfe üçüncü harekeyi vereceğiz. Müs, li, sıradaki harekemiz M'ye ait. Bu çıkıntı da M'dir. Harekesi de ötre. Li, mu, ne. Okuyalım. Müs, li, mu, ne. Müs, li, mu, ne. Evet. Deseler ki üç uzatma harfini içeren bir kelime söyleyin deseler, soru sorsalar şunu cevap olarak verebilirsiniz. Hepsi uzayacak. U, zi, na. Bakınız hepsi deminden beri anlattığımız konu işte budur. U, zi, na. Bir tane daha örnek ver deseler şu örneği veririz. Nu, hi, ha. Nu, hi, ha. Evet. Ve, ra, du. Ve, ra, du. I, mi, ru. I, mi, ru. Evet. Soruları görüyor gibiyim. Şu mavi ne işe yarıyor diye. Bu mavi E hareke, harfi hareketsiz herhangi bir şekilde okunmaz. Bu Arapça dil kuralına göre bu kelimenin çoğul olduğunu gösterir. Ondan dolayı buraya konmuştur. Eğer bu konmasa idi Arapçada bazı mana karışıklıkları olabilirdi. O yüzden buraya da hocamız koymuş ki ha bu da var, okunmayan harf olarak bunu da görebilirsiniz. Ama bunu herhangi bir şekilde ne uzatma yapabilir ne de herhangi bir şekilde etkisi olmaz. Bir hani bunu bilelim diye Kur'an-ı Kerim'de karşımıza çok çıkabilir. Evet, uzatma harflerini de görmüş olduk. Ee, tekrar edecek olursak üstün için Harekesiz elif, esre için harekesiz y ve ötre için de harekesiz vav harfi ya da harekesiz v harfi e, uzatma harfidir. Evet, bu uzatma harflerinden sonra zaten yüzde doksan dokuzunu halletmiş oluyoruz. Bundan sonraki konular daha ayrıntı konular olacaktır. İki konumuz kaldı. O iki konuyu da işledikten sonra artık Kur'an-ı Kerim'i hatme başlayabiliriz. Şimdilik hoşça kalınız efendim.